Sayın Başkanım.
Turizm ve cazibe merkezi haline gelen Arsuz, Türkiye'nin dört bir yanından gelen Türk Riders Chopper Club motor topluluğunu ağırladı. Turizm cenneti Arsuz özellikle pandemi yasaklarının kaldırılmasıyla birlikte cazibe merkezi olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi. Türkiye'nin dört bir yanından gelen Türk Riders Chopper Club grup üyeleri Arsuz'un 68 kilometrelik kıyı sahil bandını motorlarla gezdikten sonra akşam Arsuz Kaymakamı Musa Sarı ve Arsuz Belediye Başkanı Doktor Asaf Güven tarafından ağırlandı.
Sayın Başkanım, Kent Konseyi Başkanım, Deniz Ticaret Odası.
Arsuz hakikaten Türkiye'nin en iyi hem tarım hem de turistik ilçelerinden bir tanesidir.
Burada başta Sayın Kaymakamım ve Asaf Başkanım olmak üzere ve idare amirler çok kıymetli desteklerini aldık.
Türk Riders Chopper Club 2013'te Adana'da 19 kişiyle kurulduğunda
aramızda yaklaşık 250 kişi kadar ilçemizde misafir ettiğimiz çok değerli Türk Riders Chopper Kulübü mensupları.
Tüm benliğimle, tüm benliğimle, kulübüme sadakatle bağlı kalacağıma, kulübüme sadakatle bağlı kalacağıma, kulüp kurallarını, kulüp kurallarını kayıtsız şartsız uygulayacağıma, kayıtsız şartsız uygulayacağıma, kulüp arkadaşlarımın, kulüp arkadaşlarımın milli, milli, ahlaki, ahlaki, insani, insani, manevi ve kültürel değerlerine, manevi ve kültürel değerlerine saygı duyacağıma, saygı duyacağıma, bayrağım, bayrağım, namusum, namusum, şerefim ve motorum üzerine, şerefim ve motorum üzerine ant içerim, ant içerim. Birimiz hepimiz, birimiz hepimiz.
Türk Riders Chopper Club grubuna dahil olan 5 yeni üyeye yemin töreni yapılarak Arsuz Kaymakamı Musa Sarı ve Arsuz Belediye Başkanı Doktor Asaf Güven'e hediye takdim edildi.
Şimdi arkadaşlar genel olarak biliyorsunuz yelek giyen arkadaşlar dövülüyor.